Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte daylux Kombi'de ER07 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Aşırı ısınma ikazı anlamına gelmektedir. Kalorifer devresi su sıcaklığının 95 santigrat derece üstüne çıktığını belirtir. Sistem bu durumda otomatikman bloke olacaktır. Cihazı birkaç kez resetlemeyi deneyin. Resetleme sonrasında sorunda eğer düzelme olmaz ise mutlaka daylux Kombi yetkili servislerinden yardım talebinde bulunun. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.